E burada bir de bizim aydınlarımıza bakalım. Ne yapacak aydınlar? Aydınlar vicdan sahibi olacak. Karakter sahibi olacak. Bugün Tayyip Erdoğan'ın en büyük sıkıntısı nedir? E, kendisine biat eden insanlar iman ediyor. İman etmiş insanlar. Aşk duyuyorlar. Tayyip ne kadar yanlış yaparsa yapsın kendisine iman etmiş bu insanlar medyada kendisine karşı çıkmadı, değil mi? Türkiye'nin en büyük siyaseten sıkışmasının sebebi de bu değil mi? Tayyip Erdoğan baktı ki bu insanlar beni seviyor, bu aydınlar beni seviyor. Ne yapsam bana secde ediyorlar. Biat etmişler, iman etmişler, aşk. Ve böylelikle aydınlar vicdanlarını bıraktı. Tayyip ne derse o, Tayyip ne derse o. Tayyip saray kuruyor, İslam'a uygundur. Tayyip'in yolsuzluklar yapıyor, İslam'a uygundur. Tayyip tarikatları İslam'a uygundur gibi yapıyorlar. Niye? Lidere, Allah'a değil, lidere iman ediyorlar. Ve vicdanlarını ortadan çıkardılar. Fakat şimdi bütün bunlardan kurtulacağız ya da bunların sonuna geldik. Türkiye'de başka tür siyaset de devreye giriyor dediğimiz günlerde bir de baktık ki Kemalist ve aydınlıkçı yazarlar, aydınlanmacı yazarlarda da benzer aşk görüyoruz, imanı görüyoruz. O yüzden bizim burada kalkıp bu <laughs> yazarlara karşı da çok ciddi bir şekilde reddiye, eleştiri, bunlar tarihten silecek konuşmalar yapacağız. Yani dün Tayyip Erdoğan Bey'e iman edenler neyse ki o iman ettikleri için Tayyip'in Danıştay'ı iptal etmesini, Sayıştay'ı ciddiye almasını, meclise getirdiği bütün yolsuzluklara sessiz kaldılar. Niye? İman etmiş ettikleri için. E şimdi aynı şeyi İmamoğlu'na karşı duyuyoruz. Ayşenur Aslan, Uğur Dündar. Yani bir sürü Erol Manisalı bizim burada abimizdir, saygı duyarım. Ama yüzlerce yazarın İmamoğlu'na <laughs> aşık olduğunu, gözlerinin kör olduğunu, uçtuğunu. Daha beş ay önce <laughs> siyaset sahneye çıkmış bir adam İmamoğlu. Atatürk mezarına kalkmış, Atatürk muamelesi görüyor. İnsanlar ağzını açıp bir şey demiyorlar. Şüphesiz destekleyin. Tekrar ediyorum. Yani burayı böyle kesip de yanlış bir yere koymayın. Destekleyin. Sevgiyle de destekleyin. Ama aşkla değil. Siyasette aşkın, siyasette imanın, siyasette biatın sizi nereye getirdiğini görün. Burada çok ciddi eleştiriler yapacağız. iki bin on yılında da aynı benzer hava vardı. Uçurma. Oo, barış, özgürlük geldi, Türkiye uçuyor. Değil mi? Böyle değil miydik? Her şey güzel oluyor. Uçtu millet ve gözü kör oldu. Millet uçunca, gözü de kör olunca bu barış ve özgürlük diyenlerin tarafına öyle bir geçtiler ki Türkiye'yi işgal edildi sesini çıkartamadılar. doksan bin, yüz bin tane hukukçu, savcı, polis, asker her yere doldu. Oysa siz yetmez ama evet de diyelim ki yetmez anayasasından yansınız. Daha karakterli destekleyebilirdiniz. Şeyhe iman etmeden efendim ben bu anayasanın değişmesini istiyorum ama bir karakter, eleştirel bir tavır koyabilirdiniz. O zaman Türkiye buraya kadar gitmezdi. O zaman asker de kendi içindeki FETÖ'cüleri ayıklama imkanı bulurdu. Ama siz bir şeyhin tarafına iman ettiniz. Tayyip'in tarafına iman ettiniz. Bu iman, bu aşk sizin gözünüzü kör etti ve görmediniz.
Bunun bin dokuz yüz iki bin on yılındaki anayasada ve burada uçurulan rüzgarda bunun belasını, cezasını, felaketini bu ülke ödedi. Gördük mü gördük. Neymiş yanlışımız? Aydınların biat etmesi, aşık olması. Secde etmesi ve tapınması. Şimdi aynı şeyi İmamoğlu'na yapıyorlar. Kim yapıyor? Cumhuriyet Gazetesi, Halk T V, Oda T V. Yer yer. Eleştirel tek bir cümle yok. Böyle bir şey olmaz. Karakter koyun. Gelelim bu aşkın kökenine de gelelim. Yani bir aşka bedavadan çıkmaz. Daha altı ay önce Türk siyasi sahnesinde olmayan, bize sorarsan geçmişi çok da tuhaf bir takım şeyler olan, ki bunları ileride tane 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 söyleyeceğiz. Bizim de dosyalarımız var. Bizim de raporlarımız var. Ama burada hani kötü bir duruma düşmemek için bunları ileriye şey yapıyorum. Ama bunlar bizim kayıtlarımızda. Siz de henüz altı ay önce Türk siyaseti olmayan birine secde ediyorsunuz. Atatürk'ün mezardan kalkmış gibi. Bu utanılacak bir şeydir. Çağdaş, üstelik bunu yapan çağdaş, laik, aydınlanmacı, Emre Kongar bilmem ne gibi yazarlar. Bu utanılacak bir şeydir. Nedir aşk? Yani bunu psikiyatrik olarak incelediğim zaman nedir? Yani bunu hepinizin bilgisi vardır. Herkes aşık olmuştur. Ama Freud'den sonra işte dünya tarihine gelmiş ikinci büyük psikiyatrist olarak, psikanalist olarak Lacan'ı gösterirler. Fransız. Onun aşk tarifi şudur. Nedir der aşk? Bizi bir kadında büyüleyen, bir insanda büyüleyen, bir şeyde büyüleyen şey nedir? Şudur der. Biz aşkla olmayan bir şey isteriz sevgilimizde. Ve ona bizde olmayan bir şey veririz. Sahip olmadığımız bir şey. Bakın ne kadar tuhaf. Bu Lacan'ın lafı. Sahip olmadığımız şey nedir? Sahip olmadığımız şey bizde eksik olan boşluk duygusudur. Sevgili bizden bu boşluk duygusunu alır ve bütünleşir. Biz de ondan boşluk duygusunu alırız. Nedir bu boşluk duygusu? Dünyaya niye geldik? Ne var? Ne oluyor? Hayat nedir? Çözemediğimiz teolojik sorunlar, bu başka sorunlar, varoluş sorunları yani. Ama bu boşluğu doldurur sevgili. Yani sendeki eksikliği. Bu laik aydınların boşluğunu İmamoğlu nasıl doldurdu? Hiçbir seçim zaferi olmadığı için doldurdu. Bunlardaki boşluk da buydu. Hiçbir seçim zaferleri olmadığı için Tayyip karşısında büyük bir eksiklik duyuyorlardı. Ve birisi geldi ve bu eksikliği doldurdu. Eksikliği doldurunca bir bakıyorum son derece şık, normal, güzel insanlar da yani Yazgüllüler, Aldoğanlar. Bunlar hepsi dahi bakıyorum aşk ve perestiş, tapınma. Şimdi burada aydınlara düşen, yazarlara düşen dengeli bir şey söylemektir. Yani kişilikli ve karakterli bir destek vermektir. Gene yanlış yerleri burayı kırpıp montaj edip söylemesinler diye tekrar ediyorum. Destekleyin ama karakterinizle destekleyin. Dost gibi destekleyin. Arkadaş gibi destekleyin. Bir mürit gibi desteklemeyin. Zaten karşınızdaki felaket bu yüzden geldi. İman eden, iman eder gibi destekliyorsunuz. Böyle bir şey yok. Yanlışlar da göreceksiniz. Şimdi size bir tane yanlış hatırlatayım. Şimdi bu H D P ile bir Pazarlığa girildiği belli. Peki İstanbul Belediye Başkanlığı'nda yani yüzlerce olay var da bir tanesini örnekliyorum. Dosyamızda duruyor öbürleri. Veryansından ileriki bölümlerde. Seçimden sonra bunları görecekler. Diyelim ki İstanbul Belediyesi'ne seçim rüşveti olarak İmamoğlu ya da C H P ne verdi? Ne verdi? İki tane meclis üyesi mi? Yoksa İspark diye bir şey var. Otoparklar. Otopark on bin tane otopark var. Bunların işletmesi. Bu İspark'ın, İstanbul otoparklarının işletmesi H D P'ye verildiği takdirde, H D P dediğin elemanları nereden geliyor? P K K ya da Kandil. <laughs> Ankara, İstanbul'un göbeğinde iki bin üç bin tane kandil demek. Ya da Hendek günlerini hatırlayın. Madrid, şey, Mardin'de, değil mi? Oralarda yolları, molları nasıl kontrol ettiklerini belediye güçleriyle gördünüz. Bu istihbarat olarak çok tehlikeli bir şey mi değil mi? Hadi soruyorum. İspark'ın H D P'ye bir seçim rüşveti olarak verilmesi, bir örnek olarak bunu veriyorum. Bir aydın olarak felsefe okudum, mantık okudum. Kafamdan yorumlayıp söylüyorum size. İspark'ın H D P'ye seçim rüşveti olarak verilmesinden sonra İstanbul'un güvenliği ne olacak? Bu sorunun cevabı var mı? Bunu en son kim söyleyecek? İşte bak ben söylüyorum. İmamoğlu seçim kazanmış diyorum. Yine destekleyin diyorum. Ama uyanık olun. Arkadaş gibi olun. Destek verin. İman etmeyin. İman ederseniz yarın soru soramazsınız. Sen ne yaptın diyemezsin. FETÖ'ye soramadığın gibi Tayyip'e soramadığınız gibi. Burada biz akıllı olacağız. Bu laik ve çağdaş aydınların e, hüsrana <laughs> uğrattı beni. Bu adamlarla bir yere gidilmez. Yani <laughs> Tayyip'i eleştiriyordunuz. İnsanlar buna niye böyle bağlanıyor, iman ediyor diye. Daha altı ayını doldurmadı. Siz üç ayda iman ettiniz be. Secde ediyorsunuz, namaz kılıyorsunuz. E, İmamoğlu'na karşı ayıp diye bir şey var. Daha İmamoğlu'nun ağzından da FETÖ ve P K K'ya karşı da bir cümlesini görmedik. Yani benim bildiğim bütün Trabzonlar mına koyayım diyen adamdır. Bir adam mına koyayım demiyorsa Trabzonlu olamaz. Kalksın ekranda desin demiyorum. Ama kendisine bir suçlama yapıldığında daha hiç değilse arkadaşına söylesin. Öbürüne söylesin. Telefon etsin bize söylesin. Biz bile bir takım şaibe dile getiriyoruz. Bize niye söylemiyorlar? Telefon edip bayağı ya sen ne diyorsun? Aptallık yapma Nihat. Yanlış şey söylüyorsun bize diyebilir. Yüz tane danışmanı var, biri söyleyebilir. Yani bu bir Türkçe olimpiyatları dili, herkesi seviyorum dili normal değildir. Bunu benim kadar onu destekleyenlerin söylemesi lazım. Yoksa yarın bugün verirsin gücü kuvveti, yarın gücü kuvveti verdikten sonra da Tayyip'in tarikatları, cemaatleri, Sadat'ı gider, onunkiler gelir. Değişen hiçbir şey olmaz. Biz burada uyanık olacağız. Tabii ki hak etmiştir. Hak ettiği için de desteğimizi veriyoruz. Ama bunları söylemek kaydıyla. Bu aydınların, Kemalist aydınların ekranda, Halk T V'de, Sözcü'de, orada burada Cumhuriyet'teki aydınları da lanetle kınıyorum. Böyle pis bir bağlılık olmaz. Terbiyesiz, ahlaksız adamlar.
Biz yeni nesle ayakta durmayı öğreteceğiz. on dokuz Mayıs nedir? Batı dışı topraklarda ayakta duran, esir olmamış tek Türk devleti demektir. Bizim görevimiz nedir? İnsanlara, gençlere ayakta durmayı öğretmektir. Ayakta nasıl duracağız? Birine iman ederek mi? Aşka bağlanarak mı? Ne ödüğü belli olmayan, daha geçmişinde ne oluyor olup bittiği bilmeyen, henüz mahkemeleri süren bir insana gökten Atatürk inmiş, melek inmiş gibi tapınıyoruz. Bu saçma sapan bir şeydir. Tekrar ediyorum gene burayı kırpmasınlar diye. Desteğinizi verin. Ama arkadaşça verin. Karakteriniz olsun. <laughs> Yarın eleştirirken yüzünüz olsun. Bu kadar köpeklik olur mu? Utanıyorum bunlardan. Ve böylelikle gördük ki bu çağdaş, kendine çağdaş, laik, Kemalist diyen bir sürü aydının da foyası çıktı ortaya. Bilinçaltları çıktı ortaya. Demek ki bir, bir secde etmek için birini bekliyorlarmış. Bu çıktı ortaya. Bu çok net. Biz bu millete, gençliğe işte geldik gidiyoruz. Söyleyeceğimizi söyledik. Yapacağımız konuşmayı yap- yaptık. Çekeceğimiz filmi çektik. Biz bu saatten sonra Türk gençlere neyi öğretebiliriz? Bağımsızlık duygusu. Kimseye boyun eğmeyin. Herkesi eleştirebilin. Alnı ak, dik duran insanlar olun. Bunu öğretmektir. Bunu böyle mi öğreteceksin? Bakın, genel akandan gideyim. Bir bebek, yani atın tay çocuk doğar, inekten kuzusu doğar, bozağı doğar ve doğar doğmaz ayak üstünde durur hayvanlarda. Ayaklar üzerine durur. Ama çocuk insanoğlundan doğan çocuğun ayakta durması bir sene geçer. altı ay, yedi ay, sekiz ay, dokuz ay. Hemen ayakta durmaz. Şimdi büyük soru şudur. Bir çocuğu ormana bırakın doğduğu gün. Hiç kimseyi görmesin. Kendisi gibi insan görmesin. Ayakta duran birisini görmesin. Ayakta durabilir mi? Duramaz. Duramaz. Çünkü bir çocuğun ayakta durabilmesi için omurgası ona yetmez. İneğin yeter, buzağının yeter, tayın yeter, atın yeter, katırın yeter. Ama insanoğlu için yetmez. İnsanoğlu omurgası ayakta durmaz. İmgeyle, beyniyle ayakta durur. O çocuk ayakta duran birisini görmüş olması lazım. Mesela kör bir çocuk olsa da temas ederek ayakta duran birisini görmüş olması lazım. Bir çocuk kimseyi görmezse o yirmi yirmi beş yıl yerde sürünür. Sürüngen gibi olur. Ayakta kalkamaz. Omurgasının farkına varmaz. Biz gençlere bir omurgası olduklarını söylüyoruz. Bu ülkenin bağımsız olduğunu söylüyoruz. Sizlerin yurttaş olduğunu söylüyoruz. Danıştayınız var, Sayıştayınız var, meclisiniz var. Herkesten hesap edebilirsiniz. Hesap sorabilirsiniz. Bakın FETÖ'ye iman ettiğini soramadınız. Tayyip'e iman ettiğini soramadınız. Şimdi C H P'ye iman ediyorsunuz. Kılıçdaroğlu ve Şaibeli ekibine vatanseverleri kovmuş, tuhaf işbirliğine giren insanlara ya şimdiden hesap soramıyorsunuz. Yarın o İstanbul Belediyesi gibi imkanlar alındığında, kime ne verildiğinde hiç hesap soramayacaksınız. Bu mu sizin çağdaş laik dediğiniz insanlar? Siz sahtekarsınız. Yalancısınız. Siz dik durmayı bilmiyorsunuz. Biz bu insanlara dik duran bir insan göstereceğiz önce. Atatürk'ün heykellerine bakın. Hepsinde Atatürk dik duruyor. Ya da biz burada dik durmaya çalışıyoruz. Siz, yazar, aydın, hepimiz. Biz bu ülkeye dik durmayı göstereceğiz.
Eğer yeni yetişen nesil, şimdi bizi veryansını tanımıyor, bizi tanımıyor, yüzlerce bağımsız aydını tanımıyor. Bir bakıyor İmamoğlu, bir bakıyor FETÖ. E nereden öğrenecek dik durmayı? Nereden öğrenecek? Kimden öğrenecek? Sürünerek gidecek. Orta Doğu sürünüyor. Kaliforniya sürünüyor. Orta Amerika sürünüyor. Dik duran insanları yok. Bozul, bozulmuşluk her yerde. Bozulmamış olmak istiyorsanız saygılı insanlar olun. Yani biz kalkın, bir insan bir insana niye prestij eder? Biz kendimizi çok seven narsist insanlar değiliz. Ama birazcık kendimizi sevmek zorundayız. Aman sevgilim senin için ben her şeyi yaparım, ben senin köpeğin itinim. Yok böyle bir sevgi türü. Biz önce kişiliğimizi ortaya koyacağız. Kendimizi bir parça seveceğiz. Sevdiğimizi bizden çok sevebiliriz aşkımızı. Ama bir parça seveceğiz. Bir baktım ki bunlar kendi kimliklerini sevmiyorlar. Kendini sevmeyen insanlar. Kendi varoluşlarını, kendi karakterlerini, kendi bilimlerini, kendi tecrübelerini, kendi kişiliklerini hiç sevmeyen adamlar. Birisi geldi pat hemen secdeye başladınız. Açın okuyun Cumhuriyeti. Açın bakın Halk T V'ye, Sözcü'ye. Ne oluyoruz beyler? Ne oluyoruz? Böyle mi dik duracaksınız siz? Daha FETÖ'ye, daha P K K'ya, daha kimle nerede işbirliği, kimle hesaplar, gizli hesaplar yaptığı bilinmeyen birine bu kadar aşk, prestij yanlıştır. Biz bu toprakların çocuğuyuz. Uyanık olacağız. Bu tarafa böyle konuşuyoruz, bu tarafa da böyle konuşuyoruz. Kimse burada her iki tarafında bu hızlı kutuplaşma içinde biat geleneğinden geldiğini, ikisinin de iman ettiğini, ikisinin de liderlerine aşık olduğunu ve bu yüzden her iki tarafında vicdanlarını kaybettiğini söylüyoruz. Vicdan nedir? Kendi hatalarını da söyleyebileceksin. Kendi yanlışlarını da söyleyebileceksin. Biz yanlış yaptık diyebileceğiz. Bizim adamımız yanlış yaptı diyebilecek bir kültür. Var mı bu? Yok. O halde İstanbul Belediyesi el değiştirirse değişecek olan nedir? Aynı ruh, aynı karakter, aynı Orta Doğu kültürü. Bu iki bin on yılındaki yetmez ama evette aynı dönemi gördüm ben. Aynı rüzgarı. Oo, gökten birisi melekler geldi. Türkiye barış özgürlüğe gidiyor. Aynı şeye girdik. Sonra baktık anayasayı değiştirdikten sonra bir sümüklü şeyh geldi ve bütün hukuk kadrolarını <laughs> aldı. Asker kadrolar değiştirdi. E şimdi yeni gelen de değiştirirse, yani ülkenin bekasına, kariyerine, liyakatına hizmet edecek insanlar değil. Şimdi işbirliği yaptı İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Buğra Kavuncu, amcası, dayısı orada FETÖ'den içeride yatıyor, C I A ajanı. Onun istediği nedir? İYİ Parti'ye neleri verecek? Bu Buğra Kavuncu Panama belgelerinde ortaya çıkmış.
Kazakistan'da kimya zengini. Buraya ne verecek? Bunları öğrenmek Cumhuriyet Gazetesi'nin, Halk T V'nin ya da öbürlerinin bunları ne verecek? Bunların seçim pazarlığı olmadı mı? Bu pazarlıklar nelerdir? Bunları da bilme hakkımız değil mi? Ya da bunlar senin içinde bir şüphe olarak durur. Bunlar kimseye söylemez. Ama İmamoğlu'nun yanında öyle bir şahsiyetin olur ki yarın İmamoğlu başkan olduğunda bunları söyleyebilirsin. Söyleyebilecek gücün, itibarın olur. Saygınlığın olur. Ya da lafın geçer. Şimdi sen öyle bir bağlanıyorsun ki bu seçim şeyleri, rüşvetleri nelerdir? Yarın bunları İmamoğlu birilerine verdiği zaman sen buna itiraz edebilecek gücün var mıdır? Yoksa bir zamanlar FETÖ ele geçirdi, bizi <laughs> kovdular. Ya bunlar da böyle diyor. E, Tayyip geldi bizi kovdu, bunlar da böyle diyor. Biz tarikat, cemaat bilmem ne dediğimizde ne oldu? Kendi yağımızda kendimiz kavrulduk. Üç, üç, üç kişi bir kenarda kaldık. Çünkü bütün medyayı ele geçirdiler. Şimdi bunlar da öyle. Kendileri ele geçirecekler. Kendileri konuşacaklar. Ve bizlere de bunlar marjinal, bunlar kılçık, bunlar bilmem ne diyor diye yoğun bir kampanyayla kirletme, marjinalize etme yapacaklar. Değil mi? Bu geçmişte yaşadığımız şeyler. O halde o halde koyalım masaya. Veryansın T V bu yüzden çok önemli. Ortaya konuşacak insanlar, bozulmamış insanlar. Çok az, biz bozulmadığımızı şey yapmıyor, söylemiyorum. Çok az. Bizim çok az bozulmuş insanlara ihtiyacımız var. Ülkenin birliği bütünlüğü için. Herkesi sigaya çekecek. Hukuk, hukuk herkesi sigaya çekmeyecek. Hukukun herkesi eleştirebilmesi, sigaya çekebilmesi için hepimizin bağımsız şahsiyetleri, karakterleri olması lazım. Bütün bu Kemalist aydınlara sesleniyorum. Hepinizin leşini gördüm, leşini. Pis pis kokuyordunuz. Böyle aşk, böyle iman olmaz. Karakter koyun. Yine destekleyeceğinizi destekleyin ama kişiliğiniz olsun. Şimdilik söylemek istediklerim bunlar. Yani bir memleket meselesinde ancak insan ya hep ya hiç der. Siz İmamoğlu için ya istiklal ya ölüm diyorsunuz. Bu çok tehlikeli bir şeydir. Bakın aynı şeyi Tayyip zamanında yaptı, FETÖ'de yaptı. Kendi şahsı için ya istiklal ya ölüm dedirttiler. Yani Tayyip yoksa Türkiye yok gibi. Ve şimdi aynı şey bu tarafta olmaya cereyan ediyor. Biz uyanık insanlarız. Bunları, bunları söylemek, bu histeri haline Türkiye'de şu anda Kemalist, çağdaş, laik dediğimiz aydınlar üzerindeki bu histeri halini bugün ifşa etmek tarihsel bir görevimizdir. Abartıyorsunuz beyler.
Ağzına sağlık abi. Tabii ben burada tek bir şey söyleyebilirim. Bu da Kemalist kelimesi e, en azından bahsettiğim bazı isimlere yakışmıyor. Onu da diyebilirim tabii. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık.